İyi günler.
İyi günler.
Ebrar nasılsın?
İyiyim.
Ee, görüşmeyeli ne var ne yok?
İyilik.
Buraya bak buraya. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Bir anlat bakalım. Nereden geldiniz bugün? Neredeydiniz?
İstanbul, ay İzmir'deydik, uçakla geldik.
Uçakla senin konuşman da düzelmiş, farkında mısın?
Evet.
Yürüyüşlerin değişti, konuşman düzeldi. Nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi.
İyi hissediyorsun. Sıkıntıların yok. Neler yiyorsun? Bugün ne yedin?
Yoğurt yedim. Zeytin, peynir yedim. Uçakta salatalık, domates, zeytin, o kadar.
Peki dün ne yedin? Evde ne yedin? Annen ne yapıyor sana? En çok ne seviyorsun?
Hmm. Kuru fasulyeyi seviyorum ama artık yemeyeceğiz.
Ne yiyorsun peki?
Taze fasulye yiyorum.
Balık yiyor musun?
Yiyorum.
Balık yiyorsun. Meyvelerden ne yiyorsun?
Elma yiyorum. Muzu daha yeni kattık. Ee,
Nar yiyorsun.
Bugün kalktı.
nar yiyorum.
Kendisi kalktı.
Annesi ne veriyorsun yemeklerde şimdi?
Kivi
Sebzelerin hepsini veriyoruz.
Tamam.
Ee, balık seviyor kızım, artık çok seviyor, balık yiyor. Küçük balıklar e, dediniz siz. Biz deniz, deniz balıklarını dahil ettik ona.
Tamam.
Deniz balıklarından veriyoruz. E, et seviyor artık kızım. Et de yiyor.
Kuzu, kuzu eti.
Önceden et yemiyordu. Ondan sonra tavuk çorbasını çok seve, sevmeye başladı. Önceden yemiyordu bunu da. E, beslenmemiz güzel gidiyor.
Peki senin bir keçin vardı galiba.
vardı.
Aa,
Adı neydi? Ad koyacaktın.
Unuttum.
Unuttum. Ben sana bir isim koy demiştim ona. Bir ismi olsun.
ama şimdi dört tane isim koymamız lazım.
Evet.
Keçi yavruladı mı?
Hı hı.
Kaç tane yavrusu var?
Üç.
Üç tane yavrusu var. Bir de kendisi var dört.
Evet.
Oo.
Dört tane isim lazım.
Peki o keçiden süt içiyor musun?
Artık artık gelmiyor.
Buzladık biz onun sütlerini.
Çünkü kesildi.
E, yavrularına veriyor. Sana kalmıyor.
Evet.
Keçini seviyor musun? Peki buradan insanlara söyler misin? Evinizde köpek besleyeceğinize keçi besleyin diye. Değil mi?
Söyleyecek misin?
Söyle. Keçi beslemek daha güzel değil mi? Sen keçini sevmiyor musun?
Güzel. Seviyorum.
Seviyorsun. Köpek mi daha iyi, keçi mi daha iyi?
Keçi.
Keçi daha iyi. Aferin sana. Onun için keçinin sana faydası var. Demek ki arkadaşlara buradan söyle. Evinizde köpek değil, keçi besleyin. <clears throat> Bak keçiyi beslerken keçi bir de yavrulamış. Birken sayı çıkmış dört kişiye. Aile büyümüş. Peki e, peynirini yiyor musun keçi peyniri?
İçeriden de.
Yiyorum.
Keçine sarılıyor musun? Hiç sarıldın mı?
Hı hı.
Ha, üstüne çıkıyor musun sen?
Hı hı.
Gittin onu gördüm. Nasıl sakallı mı keçi?
Hı hı.
Sakalları var değil mi? Beyaz mı rengi? Çok güzel. Peki arkadaşların sana ne diyor? Yemekleri ne diyorsun? Anlat bakalım biraz. Bir şeyler konuş. Senin konuşmanı özledik biz. Önceden çok yavaş anlatıyordun. Şimdi daha güzel. Hala e, Fethiye'de misiniz?
Daha yeni gideceğiz.
Daha yeni gideceksiniz.
İzmir'deyiz artık değil mi?
İzmir'desin. İzmir'i seviyor musun çok?
Çok seviyorum.
Neresini çok seviyorsun İzmir'in?
Arkadaşlarımın olduğu yere.
Arkadaşların olduğu yeri. Peki şimdi anne annesi ne yapıyorsun sen şimdi Ebrar'a yemek olarak şu anda? Mesela kahvaltıda ne veriyorsun?
Kahvaltıda e, ne veriyoruz ona? Zeytin çok seviyor. Yani bir kaseye yakın <laughs> zeytin yiyor bazen. Şaşırtıyor bizi Ebrar.
Ebrar öyle mi? Bir kaseye yakın.
Keçi, keçi peynirimiz var.
Hı hı.
E, ayranımızı biz kahvaltıda da içiyoruz. Sabah kahvaltısında başlıyoruz ayrana.
Baksana buraya bak görelim yüzünü görelim. Evet.
Ondan sonra yumurta, bazen iki tane yumurta yiyor. Bazen se- şey, sebzelerle birlikte yemeyi istiyor ayranını.
Evet.
Çayını içiyor sabah kahvaltısında.
Çok çay içiyor musun Ebrar?
Yarım içiyorum.
Yarım içiyorsun. Anladım.
Çok çok içmiyor. Ada çayı içiyoruz zaten biz kahvaltıda.
Oo, adaçayı da çok güzel ama lezzetli oluyor.
Yani siyah çay içmiyoruz kahvaltıda.
Öğlen öğlen ne yiyor? Öğlen ne yiyor?
Öğleyin e, sebze yemekleri olabiliyor, balık oluyor, et oluyor. Kızım ne isterse onları yapmaya çalışıyoruz. Bulgur var. Bulgur yiyoruz. Bulguru çok seviyor. Çorbalarını yapıyorum yine aynı şekilde.
Bak bulgura geçtin. En başta yasaklamıştık. Bulgur olayına başladın. Ee, bulgur olayından başka meyvelerini yiyor.
Evet, meyvelerimiz var.
Hangi meyveleri yiyor annesi?
E, elmamız var, nar var, kivi var, armut var.
Ama artık ben elmayı vazgeçmek üzereyim. Çünkü artık yemiyorum.
Tamam, yerine muz koyacağız.
Evet.
Tamam. Bana geldiğin gibi az önce koştuğun kulağıma ne söyledin? Ne yemek istiyorsun? Ben muz, muz ve kepek ekmeği.
Muz, muzla
Tamam. Demek ki sana bundan sonra muz ve kepek ekmeği yedireceğiz. Adım adım, adım adım bir şeyleri vücuda alıştıracağız. Önemli olan o eskiden yediğin o pop keklerdi, top kekler, efendime söyleyeyim o şey açmalar, poğaçalar, onlar zaten hayatına bir daha girmeyecek.
Açmalar, poğaçalar.
Annen gerekirse yapacak. Gerekirse annen ne yaparsa annenin yaptığını yiyeceksin.
hem meyve meyve suyumuzu da içeceğiz.
Dışarıdan. Peki dedenin marketi vardı, nasıl?
İyi.
Marketten bir şey alıyor musun?
Anlıyorum.
Almıyorsun. Niye?
Gittiğimiz zaman sadece birkaç tane fındık.
Çünkü
O da kavrulmuş olduğu için çok fazla almıyoruz. Birkaç tane.
Fındık.
beş tane.
Ha. Peki keçine ne veriyorsun yemek olarak?
Kaçamak, kaçamaklarımızı da söylüyoruz bu arada.
Ee,
Marul veriyor musun?
Mısır veriyordu.
marul. Evet.
Ama keçiden ayrıldık artık.
Keçiden ayrıldınız artık. Özlemeyecek misin keçini?
Evet ya.
Özlüyorum.
Demek ki tedavi süresince Fethiye'ye gittiniz.